Bir ne diyecekler? Ay ne bakacaklar? Ne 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 diyecekler? İşte gramu çok açık olan diyecekler. Jamidavayım, sana. Bir sıra diyecekler. Ne diyecekler? Ne diyecekler? Ne? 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 Ne diyecekler? Ne diyecekler? Ne diyecekler? Ne? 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 Ne diyecekler? Ne diyecekler? Ne diyecekler? Ne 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 Mi ha costruito un paio di cose, se li prendi anche se tu li hai fai, l'hanno Non troppo, non va Sì,